Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Şimdi biz ne yaptık? Bir tane tarla bulduk. Görüyorsunuz bomboş. Çekmişler, her şeysini gitmişler. Tarlaya girdik. Şu anda patates toprağı yok. Bazı ocaklar kalmış. Yağmur olduğu için bence şey, makine iyi elememiş. Kızlar eve bıraktı, onlar temizlik yapıyor. Efe Paşa da bizimle beraber geldi. Cennet kuşum.
Ee?
Biz şu an patates söküyor. Bir torba doldurduk. Yani bir torba dediğimiz Aldi torbası.
Ne olacak? Çal oğlum. Vur oğlum şuraya. Taplı.
Hadi oğlum.
Mazi.
Hadi.
Komsa, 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 komsa. Komsa, komsa.
Orada yok.
Mazi. Hadi. Çalış, çalış.
Çalışmayan ekmek yok. Hadi. Şurada bayağı ocak kalmışmış.
Nerede?
Şu arada.
Evet, bakalım. Hangi aradaymış? Çalış.
Ben söktüm bayağı çıktı.
Sen söktün bayağı çıktı mı?
He, Hamza koydu geldi onu arabaya. Hatta buradan niye bunları almadın ya?
Hangileri?
Şunları.
O almadı ki onu bekliyorum ben. Gelirken.
Ha, kovayı getirdim daha.
Burayı temizledin yani şimdi.
He, burayı söktüm.
Aha.
İşte burayı kazdım gittim. Yiyeceğine yakacağın kötüsü olmaz dediler atalar. Doğru laf değil mi? Hamza şurada ocak var. Arkanda. Bence şurada da var. Pürü var ya. Şurayı kazara. Böyle güzel çıkıyor ki vallahi babam ah bak Efem de yardım ediyor. Kurban olduğum may vay. Bak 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 arkadaşlar. Yaralama arkadaşım. Abu. Anne diyen dillerini yiyeyim ben senin. Hadi bana patates getir. Anne diye.
Tabii. He.
Dur eve varalım pişirelim de yiyelim dur. Hadi topla oğlum hadi git de topla gel hadi. Maşallah Efe bile biliyor vallahi neyin olduğunu. Görüyorsunuz arkadaşlar ocağı. Bura patatesin ocağı. Bak hele ara işine bak hele.
Patatesin ocağı.
Hadi Efe patates topla gel hadi oğlum. Gidişine bak hele. Tarlada ilk defa yürüyor ya, korkuyor düşeceğim diye.
He.
İyice küçükleri alma ya. Nasıl olsa tarlada patates çok.
He. Ektik ya biz.
Nurem canım zaten sürecekler.
Rabbim var ya hiçbir zaman insanı boşta koymuyor vallahi. O tamam ora bitti. Şu, şurada da var herhalde. Şurada var ya. Bir kalsın mı?
Evet.
Ya orada. Bu tarafında, bu tarafında. Efe! Gel! Gitti vallahi bak hele.
Arabaya gidiyor ya. Tuturduk ya.
Gitti. Bir dakikada arabaya vardı. Al sen şöyle çeke çeke git. Efe!
Öyle öyle. Pilotum indi benim ya. Şu pantolonumu çekelim yukarıya.
Allah'ım.
Ellerine sağlık.
Bir şey değil.
Bak sen arabaya gidiyor abim ya. <laughs> Arabaya biniyor arkadaşım. Aslan Efem arabaya biniyor. Uşaklar. Gördüğünüz gibi bir ayağını attı. Bilemedin mi? Öne bir, öne, öne, öne. Ata, bekle, ata. Bir minut. Ha benim şapkayı getiriyorsun. Vay kurban oğlum ben sana. <laughs> Onu da sen giyin. Sen giyin oğlum. Anneyi çekelim. He. Gel. Geç. Hadi. Hop. Nereye gidiyor? Nereye gidelim Efe? Efe patates toplayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patates arıyor şimdi. <laughs> Eldoğan'ı aldı eline, patates toplamaya gider Efe. Hadi. <laughs> Hadi. Gel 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 gel. Geç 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 geç. Korkma geç korkma hop. Hı. Gel. Hop. Gel oğlum. Gel.
Nasıl gidiyorsun aslanım, nasıl gidiyorsun? Bak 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 bak. Bu yana gel. Efe. Efe. Araba gel, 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 araba gel. Gel. <laughs> Araba geliyor araba. Gel, gel, gel. Buraya gel. Buraya gel. Şş, buraya gel. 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 Attention, attention la voiture. Attention la voiture. Attention la voiture. Ah bon, il est parti. Hadi gel. Elini ver, elini ver. Araba geliyor, araba geliyor. Attention, attention, doucement, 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 doucement. Ne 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 ne. Ne ne. Yeter mi?
Yok gitmez.
Nedir Efe anne? Yetmez diyor oğlum.
Niye ya? Töremize bol bol katarız. Ben kazarım, sen Efe'yle gez. Haydi yükseller.
<laughs> Sekiz Efe. Gölgen la senin gölgen lan. <laughs> Efe'yi gezdiriyorum arkadaşlar. Efe gölgesiyle şimdi haberleşiyor. El atıyor. E bak Efe, Efe, o gel. O gel, o gel, o gel. <laughs> Efe araba hastası bildiğiniz gibi telefon hastası.
Şimdi arabaya binecek arkadaş. Yoruldu. Kendisi biniyor şimdi şu vaziyette. Ha. Kapıyı örtüyor mu? Kapıyı Efe kapıyı örtecek şimdi arkadaşlar. Evet, kapıyı da örttü. Müziğini de açıyor şimdi. Evet. Şimdi Efe müzik dinleyecek.
Allah arkadaş gününde dur.
Tamam ya, hadi gidelim. Hadi.
Kovamda doldum da gidelim.
Hey.
Bir kova daha doldum gidelim.
Nereden dolduracağım onu ya? Nereden dolduracağım onu ya?
Ne doldum?
Gel ya, hadi yeter ya. Gel ya. Bak.
Hoşuma gidiyor vallahi.
Ne diyor oğlum anne? Anne ne diyor Efe? Gel anne de hadi. Hadi anne geldi. Hadi annesi. Efe seni bekliyor bak, ayıp oluyor ha vallahi. Bana. Ne diyor Efe? Mais c'est quoi ça? O ne oğlum? C'est quoi ça? Orada yok, orada yok. Gel gel. Gerçek yok, gel vallahi gel.
O zaman şöyle bir tek bir defa doldum vallahi gidelim.
Efe sıkıldı avrat.
Beni niye getirdin ya? Bir patates bulacaktım da.
Efe arabana oynuyor.
Rukiye'nin topladığı patates. Şu ceviz, topladığı ceviz. Şu patatesleri.
Patatesin ocağını bulduk can.
Hadi kuzum, hadi kuzum, hadi kuzum.
Bu da bu da bir kovası. Köyden getirdiğimiz keser de işe yaradı.
Ne yiyorsun lan? Şunu tut hele, şunu tut bak.
Vay dur. Bir. Elim acıdı ama. Dur.
Efe yardım et oğlum. Şunun ağzını açabilecek misin?
Şöyle. Açamayacağım. Engin işte bakıyor ha. Yardım etmiyor da. Tamam ya. Kova da dursun o da.
Hayır, dökülmesin diye ben ya.
Dökülen de arabanın altında sufra serili, bir şey olmaz. Efe de bize yardım ediyor. Maşallah bayağı da topladık. Daha eğer Efe olmasın. Burada çok patates var.
Hadi gidelim Efe. Ali o ne var oğlum? Hadi, hadi gidelim. Dur hele.
Efe yiyecek herhalde. <laughs> Efe şimdi yenmez o.
Ya ucu dur ya.
Hadi. Bak hele. Babaya ver, babaya ver. Eve varınca zobiye atalım yiyelim.
Bunlar iyi, bunlar. Şş, bari.
Hadi gel, kes ceviz kıralım sana gel.
Bunlar.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz arkadaşlar. Bin.
Götür Efe. Efe.
Hadi babana götür. Yavaş.
Getir oğlum.
Her şeyde aklı gider. Her şeye daha getirmeye gidiyor ha. Sen kapatamam, sen kapatamam orayı. No Efe. Düşürün nedir lan?
Al.
Arabamızın kapağını kapat diyor ha. Baban keser koysun öyle kapatalım dur. İlla ki kapatacak ha. Hani babası gibi kafaya koydu.
Keseri koy ya.
Dur keserimizi ver.
Tamam.
Keseri getir keser. Keseri getir buraya koyalım. Ha. Al. Tamam bir keseri. Bir keseri de kapadım bile aklında dağıttı. Kapat diyor. Keser. Elini çek, elini çek tamam elini çek. Çek elini, elini çek. <laughs> Nasıl seviniyor bari. Ah seni.
Efe. Keseri al.
Keser sen koy. Hadi bin bakalım Müslü Efe.
Hadi geçelim.
Hadi bin.
Ali o ne var?
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim inşallah.
Hadi Efe. Ali. Mont. Arabaya.
Hasat bitti mi? Şş, hasat bitti mi şapkalı?
Böğünlük yeter.
Efe olmazsa vallahi beni tarladan çıkartamazdın. Efe'ye dua et.
Hadi geç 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 geç. Dön dön dön. Arabaya.
Normalde buranın tarlalarında hiç patates kalmıyor ama yağmur yağdığı için bence onun için kalmış.
Arabaya. Anam. Bir, iki, hop.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Üç Efecik. Aslan oğlum benim.
Dön bakalım sarı şapkalı.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.
Burada el emeği var arkadaşlar.
Bu da cevizdir.
Ellerimizin kirini görüyorsunuz.
Ceviz.
<laughs>
Ağzınıza layık. Maalesef uzaktayız. Değilse hepinize dağıtmak isterim vallahi candan yürekten.
Ne yazmışlar biliyor musun? Türkiye, şey, Avrupa'da yaşıyorsunuz, niye Avrupa hayatı yaşamıyorsunuz diye yazmışlar.
Kardeşim ben köylüyüm. Köyden geldim.
Karını da köyden getirdin.
Ee, karım da köyden gelme. Benim yaşım on dört yaşında, yaşında geldim buraya. Yaşım altmış dört oldu. Birinci ayın on beşinde altmış beşe giriyorum Allah'ın izniyle. Ee, sağlığımız yerinde, Allah'ımıza şükürler olsun. Ama hayatım bütün yani bütün altmış dörde kadar Türkiye hayaliyle, Türkiye'nin e, geçimine, Türkiye'nin yaşantısına yaşandım yani.
Ha, hasretinin, hasretini.
Ha. Avrupa neyine ümreneceğim? Allah Allah.
Ben de aynı. Geleli sekiz sene oldu.
Yok yok yok.
Mesela sekiz senedir elimizi her şeye sokuyor. Niye sok?
Ben Avrupa'ya hiç ümrenmedim bir kere. Hiç hayatta. Evet. Niye orada duruyorsun dersen, rahmetli babam getirdi bizi.
Bak. Bunun yüzünden.
Ha. Rahmetli babam aile, ailece getirdi bizi. on dört yaşımda iki sene ağladım. Yok oğlum gitmek yok. Uçanan geldin içinde kuyruğunda dedi ölün giderdi. Gerçekten de doğruymuş. Belki de öyle olacak yani. Onun için Avrupa'ya ne ümreneceğim ben?
Sen gider.
Çalıştıysam alnımın teriyle çalıştım. Saat beşte kalkıyorum.
Kalktın çalıştın.
sekizde iş başı yapıyorum. Dört buçukta bırakıyorum. Saat dokuzda on beş dakika mola. on ikide yirmi dakika mola. Hiç durmak yok. kırk üç sene miydi? E, neye ne ümreneceğim Avrupa'nın kardeşim? Hadi Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi. <laughs> Hadi.
Hoşçakalın arkadaşlar. Çal ailesinde kalın inşallah. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Vallahi biz köy hayatı yaşatmayız size ama biz de işte Belçika'da, Avrupa hayatı da köy hayatından kalır bir tarafı yok.
Ya burada çalıştığımı Türkiye'de çalışsam yine az kalmazdım valla.
Görüyorsunuz. Hava çok bulutlu. Hoşça kalın.